Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Free Fire'da elmas hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok kolay. İlk önce Play Store'da Win L aynen şu şekilde yazıyoruz ve tıklıyoruz. Ve şurada gördüğünüz uygulamayı indirin. Ve hemen uygulamamıza açalım. Uygulamamıza girelim. Giriliyor. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Burada mesela hak var. İlk önce hakları kazanmak zorundayız. Şurası on saat boyunca her on saatte iki hak veriyor size. Ben hemen alıyorum şu iki hakkı. Aldım.
Dil öğrenme
Burada izle kazan var ve izle kazan iki. Bu daha yeni çıktı güncelleme. Ve burada çöz kazan var. Çöz kazanda yirmi soru var. Şu anda on altı dakika sonra açılacak. Her, bu da her dört saatte falan bir açılıyor. Hakları ne yapacağız? Şuradan hak var. Şunlar. Bunlar hak arkadaşlar. Burada da rastgele coin var. Görüyorsunuz arkadaşlar şurası. Ve max da toplam iki yüz elli. Yani böyle toplayarak para kazanacaksınız. Nasıl mı? Diyelim burada ama ilk önce ilk önce arkadaşlar profile tıklayalım. İlk önce girelim ve yanlarda sağda ya da solda e, bir tane kod var arkadaşlar. O kodu sizde bu olmayacak. O kodu buraya girmeniz lazım arkadaşlar. Oraya girmeniz lazım. Tamam mı arkadaşlar? Oraya girdiniz. Onu tıkladınız. Tamamdır. Her şey tamamdır. Burada şimdi ödeme al. Görüyorsunuz. Oraya tıklayalım. Eğer parayı çekeceksiniz. Burada Free Fire. Free Fire burada elmas var arkadaşlar. Şuraya tıklayacağız. Görüyorsunuz. Tıklayalım. Ve burada adınızı, soyad, ad soyad, e-mail ve Free Fire'daki sakın ve sakın yanlış yazmayacaksınız. Free Fire'daki I D'nizi yazacaksınız arkadaşlar. Burada Şuraya bakın arkadaşlar. yirmi K coin. otuz K coin. Bunlar ne? Bunlar bizim topladığımız coin. Coinler nerede? Şu anda bende altı bin var. Eğer yirmi K coin toplanırsa, toplarsak üç yüz elmas. Alın size. Çok kolay. Yani çok kolay elmas kazan, e, harcayabiliriz arkadaşlar, kazanabiliriz. Ve her şeyi girdikten sonra da buraya ödeme talebi gönder ve her şey tamam oluyor arkadaşlar. Evet. Hatta daha da kolay, e, kolaylaştırmak için buraya öd-, e, şey davet et kazandır var. Diyelim annenizden telefonundan indirin, e, işte kaydolun ve açın. Davet et kazandıra tıklıyoruz. Diyelim işte Blues'tan ya da işte ş-, e, şuraya kopyaladan falan. Buradan işte yapabilirsiniz. Çok kolay. Arkadaşlar bundan daha, daha kolay yolları da var. Eğer onları da istiyorsanız lütfen ve lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda istediğiniz bir hile varsa lütfen söyleyin. Ve bu arada, e, Wallhack hilesini de e, size şey yapabilirim. Videosunu çekebilirim. E, eğer istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.